Sâffât Suresi, Kur'an-ı Kerim'in en önemli surelerinden biridir ve fazileti üzerine konuşmak gerçekten çok keyifli. Bu sure, özellikle Allah'ın kudretini, yaratılışın muhteşemliğini ve ahiret hayatının gerçeklerini vurgulayan derin anlamlar içerir. Sâffât Suresi, yüz seksen iki ayetten oluşur ve bu ayetler, inananlar için büyük bir rehberlik sunar. Bu surede, Allah'ın birliğine ve O'nun her şeyin yaratıcısı olduğuna dair güçlü mesajlar yer alır. Özellikle yaratılışın sırlarını ve evrendeki düzeni gözler önüne sererken, insanlara düşünmeleri için bir çağrıda bulunur. Sâffât Suresi, aynı zamanda ahiret hayatının gerçeklerine de dikkat çeker. Cennet ve cehennem tasvirleri, insanları doğru yola yönlendirmek için birer uyarı niteliğindedir. Sâffât Suresinin faziletlerinden biri de, onu okumanın ve dinlemenin ruhsal bir huzur getirmesidir. Birçok hadis, bu surenin okunmasının kişiye manevi bir rahatlık sağladığını belirtir. Özellikle zor zamanlarda bu sureyi okumak, insanın kalbini ferahlatır ve Allah'a olan bağlılığını artırır. Ayrıca Sâffât Suresinin faziletleri arasında, onu okumanın günahlardan arınmaya vesile olduğu da söylenir. Bu sureyi düzenli olarak okumak, kişinin ruhsal gelişimine katkıda bulunur ve manevi bir derinlik kazandırır. İnanıyorum ki, bu sureyi anlamak ve hayatımıza entegre etmek, bizlere büyük faydalar sağlayacaktır. Sâffât Suresinin bir diğer önemli yönü de, toplumsal adalet ve ahlaki değerler üzerine vurgu yapmasıdır. Bu sure, insanları birbirlerine karşı daha adil ve merhametli olmaya teşvik eder. Toplumda barış ve huzurun sağlanması için, bu tür değerlerin benimsenmesi son derece önemlidir. Sonuç olarak Sâffât Suresi, sadece bir okuma değil, aynı zamanda bir yaşam rehberidir. Onu anlamak ve hayatımıza uygulamak, ruhsal ve ahlaki gelişimimize büyük katkılar sağlar. Bu sureyi hayatımızda daha fazla yer vermek, hem bireysel hem de toplumsal anlamda faydalı olacaktır. Sâffât Suresinin derin anlamlarını keşfetmek, bizlere sadece manevi bir yolculuk değil, aynı zamanda insan olmanın gerekliliklerini de hatırlatır.